Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle yumurta felci olan güvercinimiz hakkında bilgiler vereceğiz. Nasıl iyileşir? Çoğu insan bunların farkında değil, bilgisi yok ve güvercinlerini öldürüyorlar. Kuşlarını öldürüyorlar. Yeni başlayan arkadaşlarımız için söylüyorum. Güvercinimiz kalsiyum ve doğal taş toprak eksikliğinden dolayı doğal taş toprak yemiyor. Kalsiyum eksikliği oluyor ve bundan dolayı yumurta felci oluyor. Bunun için arkadaşlar ilk önce kuşunuzu yüksek bir yere koyacaksınız ki diğer kuşlar ezmesin. Çünkü ezip zarar verebiliyorlar. Biz geldiğimizde de gördük. Bunu e, fayda olarak bilen bazı yaratıklar hemen çiftleşmeye çalışıyorlar. E, üzerine basıyorlar, eziyorlar falan kümeste. Bunun için yüksek bir yere koymamız gerekiyor. Önüne yemini suyunu eksik etmememiz gerekiyor. Bu durumlarda arkadaşlar eczaneden e, suda çözünülebilir kalsiyum hapları var. Bunlardan alıp suyuna parça parça atabilirsiniz. Bir hafta içerisinde kendine gelecektir bu şekilde. Doğal taş kum yemesini sağlayın. Bunları göz önünde bulundurun. Dediğim gibi çoğu insan bilmiyor ve güvercinlerini öldürüyor. Biz bunu istemiyoruz. Bunlar çünkü bizim için değerli bir şey. Hani bayağı bir değerli evlatlarımız. Biz bunlarla stresimizi atıyoruz. Bunlar bir hobimiz. Öyle söyleyeyim. Ee, ve çok emek harcıyorsunuz. Boştan yere gitmesini istemeyiz hiçbir emeğin. Bir de bir daha başınıza bu olayların gelmemesi için haftada bir e, sularına güvercinlerin kalsiyum hapını atabilirsiniz, suda çözünebilir olanı. E, bu şekilde kalsiyum ihtiyaçlarını gidereceklerdir. Öyle olduğu zaman da bu duruma düşmeyiz. Şimdi bizim bu kızımız yumurta felci olmuş. Eczaneden kalsiyum hapı alacağız. Suyuna damlatacağız. Yüksek bir yere koyacağız. Yemini suyunu her türlü e, karşılayacağız. Sürekli önünde bulunduracağız. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar güvercinleriniz yumurta felci olmaz.
Bunların hepsi bizim için değerli. Şöyle çek yakından güzelimi. Bak. Boz dumanlı bu kuşumuz arkadaşlar. Ee, üzüldük böyle görünce. Böyle bir şey olmasını istemezdik. Kimse istemez. Yüksek bir yere koyup ezmemelerini sağlamanız gerekiyor. Kalsiyum hapını da unutmayın. Bir hafta içerisinde düzelecektir. Kendisine gelecektir. Ee, şimdi kendinize iyi bakın. Herhangi bir şey olursa güvercinlerle ilgili veya başka bir hayvanlarla ilgili bir sorunu falan olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz.